Evet çocuklar, bugün Ekim ayı örnek sorularını çözeceğiz. Şimdi çocuklar, elektrik devresiyle ilgili bir soru düzenlemişler. Şimdi burada bir tane örneklendirme vermiş, bakın. Burada kahverenginin diyor ki iki basamaklı sayı, bu soldan sağa bunlar sayı, bu direnci, bu da yüzdesini olarak alın diyor. Tamam. Şimdi örneklendirmede bakın yazdığınız zaman burası 50, 51. Bakın burası 51, 51. Peki buradaki çarpan kim? Turuncu olduğu için 10'un 3'ü, 10'un 3'ü ve burası da altın rengi olduğu için %5'ini alın diyor. Yani bunu alacaksın %5'ini. Burası 10 çocuklar. Burası 10. Burası 10. Çarpı %5'ini alın diyor. Bunu aldığınızda bu şöyle olur. Yani 10.000'in %5'i, %5'i aldığınızda bakın 500. Yani 500 aşağı ve yukarı ne yapmış? Sapması olmuş. 500 aşağı ve yukarı sapması olmuş. Bakın burada da zaten 9500, 10.500. Şimdi aynı şekilde bu örneği yapmamızı istiyor. Bakın yeşile bakıyoruz. Yeşil kaç burada çocuklar? İki basamaklı sayı göstereceğim. 5. Yeşil 5. Yeşil 5. Peki kahverengi 1. Bakın burası ne oldu? 51. 51. Peki çarpanımız ne oldu? 10 üzeri 4 oldu. 10 üzeri 4. Bu da gümüş rengi olduğu için gümüş rengi de %10. Peki o zaman şöyle yazıyorum çocuklar. Bakın burası iki basamaklı sayı olacağı için, iki basamaklı sayı olacağı için şunu tekrardan oluşturuyorum. <clears throat> Burası 50, burası 1, burası 10 üzeri 4'tü. Bunu ise %10'unu alacağız gümüş renginde de %10'unu almamız isteniyor. Peki bunu yaptığımızda burası ne olur? 510.000 olur. 510.000. Bunun %10'u, %10'u bakın bunlar gittiği zaman 51.000. Yani 51.000. O zaman biz 510.000'den 51.000'i Bir çıkartacağız, bir ekleyeceğiz. 9, burası 5, 459 bin bir tanesi oluyor. Bir de buraya 51 bin eklediğinizde, 51 bin eklediğinizde <clears throat> 561 bin, yani 561 bin olur. Bize sordu bu hangi aralıktadır diyor. Bakın yani şunu yaptığınız zaman bu aralığa düşmez. Bu olmaz. Bunu yaptığınızda da düşmez. Bunu yaptığınızda bakın burası 520 bin olur. 520 bin olur. Gerçekten de bu 459 bin ile 459 bin ile bakın 561 bin arasında olduğu için burada doğru cevap bu olur. Evet, birinci sorunun doğru cevabı C olur. Şimdi çocuklar ondalık gösterimin çözümlemesini bize tarif etmiş. Tamam. Bir gişe numarası vermiş bize. Diyor ki 2 numaralı gişenin 356. numarası. Yani burada anlattığı hikaye bu. Şimdi diyor ki bir arıza olmuş, yani ekranda arıza olmuş, iki tane numarası gözükmüyormuş. Bunlardan hangisi olabilir diyor. Şimdi çocuklar biz bakın şunu çözümlememiz gerekiyor. Bunu çözümlediğimizde burası ne olur? 10, 10, virgül, virgül, burası 6. Yüzde birler basamağı olmadığı için burası 0, burası 3. Yani bizim gişemiz 10 numaralı gişe 603 numaralı olması lazım. Hangisi olabilir diyor. Bakın buraya baktığınız zaman burası 10 oluyor. Fakat 602 olmaz, 602 çocuklar burası. 602 burası olmaz. 620. Bu olmuyor. Bakın. Buraya geldiğimizde 10 zaten yazılamaz. Olmaz. Burada 10 yazabiliriz ama 602 olmaz. Bu da değil. Halbuki buraya geldiğimizde, buraya 10 yazdığımızda burası da 6. Demek ki bozulan numaralarla birlikte doğru cevap burada A şıkkı oluyormuş çocuklar. Şimdi çocuklar bize bir üçgenin alanını tarif etmiş. Demek ki bu bilgiyi biz bu soruda ne yapacakmışız? Kullanacakmışız. Şimdi resim asıyormuş ve santimetre 20'den büyük. Yani şu kenarda çocuklar, şöyle biraz soruyu kaldıralım. Evet. 20'den büyükmüş. Tamam. <clears throat> Bize diyor ki buna göre çerçevelerin orta zeminde yükseklik, yani şu yüksekliklerin farkı kaçtır diyor.
Şimdi çocuklar bakın şu uzunluklar aynı olduğu için ben x dersem bu uzunlukta çerçevenin burası x'miş. Fakat bize bir bilgi vermişti. Demişti ki bu 20'den büyük olmalı. 20'den büyük olmalı. 20'den büyük. Peki birinci çerçevenin yüksekliği bilinmiyor ama alanını ben biliyorum. O zaman bakın şöyle düşünün. Şöyle düşünün çocuklar. Burada <clears throat> şu yükseklik şuradan çizildiği zaman bu yükseklik bir de buradaki yükseklik. Gördüğünüz gibi yükseklikler farklı. Yani burası buradan daha büyük. Peki birinci şöyle düşünsem A x dediğim için yine x diyeyim. Taban x, yükseklik h1 olsa 2'ye bölsem 150'ymiş. O zaman x çarpı h1 300 olur. 100, burası 120, 240 olur çocuklar. Burasını 120 düzeltiyorum. 240 oldu. Birinci alanı bu. Birincinin alanı bu. İkinci, bakın ikinci x ile h2 yüksekliğini çarptım. 2'ye böldüm 150 olduğu için burası da x ile h2'nin 300. Şimdi bize bakın bu 240 ile 300'ün bir ortak böleni olması lazım. Yani EBOB'unu bulmam lazım. 240, 240, 300'ün EBOB'u kim? 60. EBOB'u 60. En büyük ortak böleni 60. Peki 60'ın, bakın 60'ın 20'den büyük çarpanı kim var çocuklar? 60'ın 20'den büyük çarpanları 30 olabilir, 30 olabilir, 60 olabilir. O zaman iki durum var. Yani ya yükseklik 30 olacak ya 60 olacak. Şimdi bizde ne istiyor? Farkın yüksek olmasını istiyor. Peki ben 30 alsam, bakın yüksekliği 30 alsam, A burada x diyelim, x çarpı 30 bölü 2 eşittir 120 dersen, bakın 120 dersen, burası 8. Birincide yükseklik 8 olur. H yüksekliği 8. Öbürüne gelelim. X çarpı 30, 30 bölü 2 150 olduğundan bakın burası ne olur?
5, 10. Yani H2 yüksekliği 10. 10'dan 8 çıkarsa fark 2. Fark 2. Bakın 30 aldığında. 60 aldığında ise fark küçülür. Yani x çarpı 60 bölü 2 120'den burası 4 olur. Yani H1 4 olur. X çarpı 60 bölü 2 burası şey aldığımızda da 5 olur. Çocuklar 5 olur. 5 ile 4 farkı da 1. Benden yüksekliğin ne olmasını istemişti? Fazla olmasını istemişti. O zaman burada doğru cevap 2 olur çocuklar. Evet, bu sorunun doğru cevabı 2. Şimdi bize aralarında asal olma durumunun tanımını yapmış çocuklar. Aşağıda 4 tanesi rakamlar içererek şifre oluşturuyormuş. Tamam. Rakamlarımız kullanıyormuş. Tamam. Yeni şifre oluşturduğunda tamam diyormuş. Yiğit bakın solda en soldaki hane bir rakamını yazıp hanedeki rakamların hangisini hizalamış olabilir? Yani bize burada şunu soruyor. Diyor ki 4 tane şifre oluşturacağız. 4 tane şifre. En sola 1 yazıyor. Bu 1'i yazdı. Ve bununla yani burasıyla burasının asal olmasını istiyor çarpanların. Çünkü bunların şıktan gitmekten başka şansımız yok. Burada sıfırı kullandığınızda bakın onun asal çarpanları 2 ile 5 olduğu için bunlar birbiri arasında asal değil. O zaman bu olmaz. Aynı şekilde 15'i aldığımda, bakın 15'i aldığımda asal çarpanları 3 ile 5 olduğu için bakın bunlar da yani 5'e bölündüğü için asal değil. Aynı şekilde ben 16'yı alırsam 16'nın bir tane asal çarpanı var 2. Bunlar arasında asal değil. Bu da olmuyor. Sadece bakın burada 18'i alırsak <clears throat> burada asal çarpanları 2 ve 3 olduğu için gördüğünüz gibi 18, 23 asal olduğu için doğru cevap burada 8 çocuklar. <clears throat> Şimdi çocuklar burada yine asal sayılarla ilgili bir tanım yapmış. Sınıf numaraları şöyle oluşuyormuş. Mesela 14 numaralı salon 15 bu şekilde.
3 kat varmış, tamam. Asal olmayan sınıflarda sınava girmişlerdir. Ve diyor ki bize yalnız bir tane asal çarpan olacak ve bu sayıların çarpımı. Bir tane çarpan olacak, asal olmayacak, çarpımı istiyor. Şimdi çocuklar 3 kat olduğuna göre 3 kat. Ben sınıfı yani birinci sınıf 11, ikincisi 12, 13, 14, 15 diye alıyorum. İkinci kattaki sınıfları 21, 22, 23, 24, 25 diye alıyorum. Burasını da 31, 32, 33, 34, 35 alıyorum. Şimdi bana söylemiş olduğu neydi? Asal olanları da olmayacaklar. Bir kere asalları eleyelim. Burada olamaz. Şurada olamaz. Şurada olamaz. 23'te olamaz. 31'de olamazlar. Peki. 12'nin bakın iki asal çarpan olduğu için bunu da alamayız. Bunun da iki asal çarpan olduğu için alamayız. 15'i alamayız. İki asal çarpanı var. 21, 3 ile 7 iki asal çarpanı var. 2 asal. Burada yine 2 asal. Bakın 25'e geldiğimiz zaman bir tek asal çarpanı var. 5 olduğu için alabilirim. 33 alamam. 3 ile 11. Bu 2 ile 17 alamam. 5 ile 7. Burada da 32'yi alabiliyorum. Bakın 32 ile 25. Bunların çarpımını istemişti. 32 ile 25'i çarptığımız zaman burası 10, 15, burası 4, 2 kere 2 4, 32 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 16 çocuklar. 7 topladığımızda da demek ki 800 olacakmış. Yani bu iki sayının çarpımı 800. Şimdi aşağıdaki ortaokulda öğrencilerin farklı kalınlığında mavi, pembe renkli iplikleri kullanarak kirli tırmalama tahtaları görülüyor. Tamam. Mavi kullanıyor, şey kullanıyor. Bu kirli tırmalama ipler için kaç metre ip kullandığı fiyatları yazıyor. Yani diyor ki 15'in fiyatı 4 lira, 1 metresi 12'nin 15 lira. Şimdi bu arada para harcamasını istiyor. Bakın 1400 ile 1700 arasında olmasını istiyor. Şimdi çocuklar bize önce şu iki sayının bir kere ekoku lazım. Eşit dediği için. Eşit. O zaman biz 15 ile 12'nin ekokunu aldığımız zaman 60.
60. Peki 60'ı 4 ile çarptığım için fiyatını buluyorum bakın. 4 ile çarptığımda bunun fiyatı 240. 240. 60'ı 5 ile çarptığımda, 60'ı 5 ile çarptığımda ne yaptı? 300 yaptı. Paraları topladığımızda birincide 540 lira yaptı. Peki 540 bu aralığa düştü mü? Düşmedi. Demek ki ben 9 tane yaptım. 9 tane yaptım. 540 lira harcadım. Çocuklar bunu genişletirsem bir 9 daha olduğunda 1080, bir 9 yani 3 kere genişletmem lazım. 540 ile 3'ü çarptığımda 0, 12, 1620. Bakın 1620 bu aralığa düştüğü için demek ki ben 3 kere gerçekleştirdim. Yani 9 ile 3'ü çarptığım zaman da doğru cevabı bulmuş olacağım. Burada da doğru cevap 27 olur çocuklar. Şimdi bir marangoz ustası Kerem ve Ahmet isimli çıraklarına aynı uzunluklarda üçer tahta vermiş. Tamam, tahtalar burada. Kerem'in tahtası uzunluğu bu, Ahmet'in bu. Şimdi şöyle şey yapacaklarmış, merdiven yapacaklarmış. Ne diyor bize? Buna göre çırakların yaptığı merdiven basamağı sayısının arasındaki fark. Peki aradaki farkı soruyormuş. Şöyle biraz küçülteyim çocuklar soruyor. Bakın burada şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Bu 160'lık çubuktan, yani tahtadan daha doğrusu, şu yüzlüğünü kestiği zaman 100 buradan 100 buradan her iki taraftan 100'er olur. Bakın burası 100, burası 100, burası 100. Yani 1 metre 1 metre oldu. Burada artan ne oldu? 60 santim oldu. Burada artan 80. O zaman ben 80 ile 60'ı en az dediği için EBOB'unu bulmam lazım. EBOB'larını bulduğum zaman ne olur? 20 olur. O zaman 60'ı 20'ye böldüğümde 3 basamak, 80'i 20'ye böldüğümde de 4 basamak. O zaman buradan toplam 7 basamak yapabilir. 7 basamak. 7 basamak yapar. 7 basamak. Peki diğer çırağı, bakın bu taraftaki çırağı ise şunu ikiye böldüğümde çocuklar, kalemin rengini de değiştireyim. Buradan ikiye böldüğümde bu daha şanslı. 100 100 hemen bakın buraya 100, buraya 100, buraya 100'ü kullanır. Tamam. Burada 90 ile 60 var. Bakın burada da aynı şekilde 90 ile 60'ın EBOB'unu bulduğu zaman EBOB Burada da 30 olur. Peki 90'ı 30'a böldüğünde, 90'ı 30'a böldüğünde 3 basamak, 60'ı 30'a böldüğünde 2 basamak. Toplam 5 basamak. Yani birisi 7 basamak yaptı, öbürü 5 basamak yaptı. Aralarındaki farkı istiyordu. O zaman ben 7'den 5'i çıkarırsam bunun da doğru cevabı 2 olarak bulunur çocuklar. Evet, 8. soru bir kare şeklinde tüller varmış. Tamam. Tüllerin orta kısmının genişliği birincide 4'te 1, ikincide de eşittir diyor. Tamam. Yani bu perdenin bir 4'te 1'ine, bir 6'dan birine eşitmiş. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir tam sayı olduğuna göre. Şimdi çocuklar şöyle düşünelim bu soruyu. Şöyle düşünelim. <clears throat> Şimdi ben şu uzunluğa x dersem burası, bakın burası x bölü 4'müş. X bölü 4'müş. Aynı şekilde burasını da x dersem burası da x bölü 6'ymış. X bölü 6. Şimdi bana şunu söylüyor. Yani x bölü 4 ile x bölü 6'nın aynı anda sağlıyor. O zaman şunu düşünmem lazım. 4 ile 6'nın en küçük ortak katı kim olur çocuklar? Ekoku burada. Ekok 12 olur. Demek ki yani bir kenarı 12 olan karenin alanından bahsediyor. Bu 10'un karesi 100 olduğu için olmaz. Bu 11'in karesi 121 olmaz. Bu aradığımız cevap 12'nin karesi 144. Bu ise 13'ün karesi zaten büzülemez, 4'e bölünmez. Bu. Yani şöyle de düşünebiliriz. Yani 10 4'e bölünmez, 6'ya bölünmez. 11 aynı şekilde 13 olmadığı için tek cevabın burada C olduğu hesaplanır. Şimdi çocuklar bize şöyle vermiş. Bakın üslü sayıların negatif kuvvetiyle ilgili ve üssün üssüyle ilgili durumları tanımlamış. Parçalar oluşturuyormuş yapboz modelini istiyor. Hangisi olabilir diyor. Yine burada bakın hemen verdiği bilgileri kullanacağız. Burasını yaptığımız zaman burası 2'nin neyi olur? 12'si olur. Burası 2'nin eksi 12'si olur. Burası eksi 2'nin 12'si olur. Burası eksi 2'nin eksi 12'si olur. Burası 2'nin 12'si olur. Burası 2'nin 12'si olur. Burası <clears throat> eksi 2'nin 12'si olur. Burası da 2'nin 12'si olur. Kısacası yani eşit olanları kullanın diyor. O zaman bu eşit. O zaman bu eşit. Bu eşit. Bir de bu eşit olduğu için bu yapboz parçalarını alacak. Bakıyoruz. Kırmızı var, tamam. Sonra o renk var. Tamam, var, burada da var, orada da var. Ama burada kırmızı yok. Burada olmaz. Evet, baktığınız zaman bunun da doğru cevabı bu. Bakın kırmızı kullanılmış. Bu renk kullanılmış. O renk var. Evet, burada da doğru cevap C olur çocuklar. Şimdi bir ondalık gösterimimize çözümlemesini söylemiş. Tamam. Nasıl olduğunu anlatmış. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüşe başlayan bir turisti bulmak için sinyaller gönderilmiş dört farklı bölgelerde. Diyor ki ekipler aramalara gücü en fazla olan bölgede. Yani biz neyi bulacağız? Bunlardan hangisi en fazlaysa onu bulacağız. Peki çözümlemeye başlayalım. Birinci aldığımız zaman birinci bakın ne oluyor? 10 virgül 10 virgül 204 oluyor. 10,204. Buraya geldiğimizde ikinci için alıyorum. 10,3. Yani buna benzetmek istersen 300. 10,300. Buraya geldiğimizde 10,080 buna benzetsin. Bunu aldığımızda da bakın 10,045. Peki bunlardan hangisi büyük çocuklar? Gördüğünüz gibi ikinci bölgeden başlamaları gerekir. Büyük olan bu. Doğru cevap ikinci bölge burada. O zaman bu sorunun da cevabı budur. Evet çocuklar, Ekim ayı örnek sorularını bugün çözdük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.